Tüm Kamu İşleri T V kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Rekor kırıldı. Ben bildiğiniz gibi üç gün bundan önce yüz beş bin olduğunu maksimum promosyonun ödeneceği de sizlere o kurumun detayını anlatmıştım. Şimdi ise rekor bugün anlaşma yapıldı. yüz otuz sekiz bin arkadaşlar en fazla ödenmiş kurum. Detaylı şimdi sizlerle anlatacağım. Ee, sadece bunu da söylemem gerek. Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan arkadaşlar seksen, seksen altı, seksen beş, seksen yedi maksimum aldıkları promosyon il il tabii ki de e, imzalanıyor. Bu derecededir. Bunun yükseltilmesini talep ediyoruz. Kamu işçileri olarak düzenlenmesini, düzeltilmesini talep ediyoruz. E, zaten seneye Sağlık Bakanlığı olsun, Gençlik Spor Bakanlığı olsun bunlar yüksek olacaktır. E, lakin Milli Eğitim Bakanlığı promosyonlarında da düzenlenme talep ediyoruz. Şimdi Türkiye Büyük Milletler Meclisi'nin yaptığı yeni anlaşmaya göre nakit olarak hiç böyle para puandır öyle bir şeyler yok. yüz otuz sekiz bin T L promosyon ödemesi yapılacaktır. Hayırlı uğurlu olsun ee, orada çalışan arkadaşlara. Detaylarını geçelim. üç yıllık yapılmış gördüğünüz gibi. Bence üç yıllık çok uzun bir süre. Ee, Türkiye Büyük Milletler Meclisi'ne, Millet Meclisi'ne personele yönelik imzalanan bu promosyon anlaşması şimdiye kadarki en yüksek promosyon tutarı oldu. üç yıllık. Bunu önce söylemiştim zaten yüz beş binde. Bu da aşıldı. Arkadaşlar yüz otuz sekiz bin T L direkt nakit olarak ödenecektir. Para puan hiçbir şey yoktur gördüğünüz gibi. Hayırlı uğurlu olsun orada çalışan işçi arkadaşlara. Bu şekilde diğer promosyonların da düzenlenmesini talep ediyoruz. Bunlar yavaş yavaş arkadaşlar artacaktır büyük ihtimal. Şu an yüz otuz sekiz bin rekor. Daha çok artacaktır. Lakin Milli Eğitim'de çalışan arkadaşlarım seksen binlerde, seksen beş binlerde promosyon anlaşması yapıldı. Bunların kesinlikle düzenlenmesi gerek. Bunu da kamu işleri olarak talep ediyoruz. İnşallah sesimize duyurulur. Bizim sesimize duyulması için de Twitter'ı arkadaşlar iyice e, kullanmamız gerektir. Sesimizin duyulması için birlik olup çaba göstermemiz gerektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.